Olmuyorlar. Elbise alıyorsun, ayakkabı alıyorsun, bot alıyorsun, cebine harçlık veriyorsun, berbere tıraş götürüyorsun. Ben orta 3'e kadar hayatımda berberde tıraş olmamış bir adamım. Buradan Kadim Adreg'e çocuk halimle gidip sıfıra vuruyorduk biraz daha geç çıksın diye. Ama şimdiki çocukları özel bir kuaföre götürüyorsun, tıraş ediyorsun, marka elbiseler alıyorsun, yemekler alıyorsun. Luna parklar nerelere götürüyorsun, gene mutlu olmuyorlar. Niye? Ama eski analarımızı hatırlayın abi, sizin ayağınızı öpen. Biz de hemen hemen çoğumuz bu işleri görmüşüz yani. Kışın ortasında çamaşır makinesi yok. Halı yıkama merkezleri de yok. Dışarıda da yok. O demir legenleri hatırlayın abi. Demir legenin içine palası koyuyordular. Her evde 6-7 çocuk var. Bol bol çiş bok ediyoruz. Onlar da kirleniyor. Yıkanması lazım. Hop o kışın ortasında o demir legeni, legen mi vaten Saladin abi ne? Teşt. O pil. Ne kazan, daha ölü yıkadığımız kazanlar da vardı. Bak mesela hatırlayın. Cenaze yıkadığımız bakır kazanlar vardı ayrı büyük. Bir de böyle yuvarlak bu kadar genişlikte demir teşt mi bu? Bir de teştler var. Onun içine palası koyuyordular o kışın ortasında ayağıyla. Şimdi o nene nasıl mutlu oluyordu? Evde şey yok. Yani biraz bulgur bizim açımızdan diyorum. Biraz işte nohut, fasulye, buğday falan var evde. İneklerle ilgili saman var. Biraz ot varsa var. Odun, tezek, sıl, çeper, çar bu kadar. Ama insanlar nasıl mutluydular, nasıl huzurlu ve her şeyin Tahta, taht, ha, makat, makat viraştene.
Beş parça tahta kanepe yapıyordu.
Bak o zaman insanlar nasıl mutluydu ve sorunların hakkından geliyordu. Bak şimdiki ben hastanede çalıştığım için biliyorum. Pedagog, psikolog, sosyolog, nörolog, aile danışmanı, aile şeyleri, o kadar uzman doktorlar, ilaçlar, öğretmenler, okullar, özel eğitimler. Yavrum yani şöyle davranacaksın, şu evladım böyle yapacaksın. Bu kadar masraf, bu kadar meşakkat, zahmet. Bir tane çocuğu getir, bırak böyle ortada, sen arkasından çekil. Çok özür dilerim, çirkin bir örnek. Musab ben varken Metin abi, yine diyor gölün, horoza diyor veririm. Bir kere kemi sakladım arkada. Musab odur ineği dövecek ya Yener abi. Kemi arkada sakladım. Musab diyor kemi sakladım, böyle baktı ben yokum dedi baba. <laughs> Şimdiki çocuklarımızın arkasından biz çıksak desek oğlum sen git bu cemaate otur bir sohbet ver. Vallahi konuşmayı bilmez. Kızsa eve gelir. Anne istemiyorum bir de gitmeyelim ne diyorum bana beni. Çünkü naylondurlar. Çünkü bilmiyorlar duyguları allak bullak. Her bir tarafa duygu atmış.